Kardeşlerim, bir muradınız, kabul olmasını istediğiniz bir duanız varsa şöyle yapın. Kaldırın ellerinizi, önce 3 kere Estağfurullahel Azim deyin. Sonra bir kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed bunu söyleyin. Sonra 3 kere Ya Baki Entel Baki deyin. Sonra kalbinizden ne geçiyorsa, rızık istiyorsanız, şifa istiyorsanız, evlat istiyorsanız, belaların defolmasını istiyorsanız, ne sıkıntınız, ne muradınız varsa bunu söyleyin. Kalbinizden geçenleri söyledikten sonra 3 kere İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in bunu söyleyin ve bir kere de Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed bunu söyleyin ve duanızı bitirin. Böyle dua ederseniz Rabbim kalbinizde olanları hakkınızda hayırlıysa size mutlaka verir.